Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere yine güzel bir modelle geldim. Yapılışı çok kolay. Bebek battaniyelerinde, bebek yeleklerinde, hatta küçük bebeklere böyle etek modellerinde, elbise modellerinde de kullanabilirsiniz bu modeli. Ben bu modeli pembe iple yaptım. Bakın modelin güzelliğine. Gerçekten harika bir model. İki taraftan da aynı. Böyle. Ben iki renkle de denedim. Böyle çok hoşuma gitmedi. O sizin zevkinize bağlı. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz. Ben bu örnekte yine Ören Bayan'ın Super Baby yününü kullandım. Pembe renkle yaptım. Şimdi ise mavi, böyle açık mavi renkle yapmayı düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsınız. Paylaştığım videolardan anında ilk siz haberdar olursunuz. Videolarıma yorum yazmayı, like etmeyi de unutmayın. Yaparsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Sonuçta emek veriyoruz. Sizler için böyle araştırıyorum. Daha güzel modeller sunmaya çalışıyorum. Ve videomuza geçelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ben bu model için 1,5 milim tığ kullandım. Modelimiz arkadaşlar 4'ün katları. 2 sırada biten model 2 sırada bitiyor. Bir sıkı iğneyle bir sıra sıkı iğne, bir sırada da modeli kuruyoruz. Yani yapılışı çok kolay. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi 4'ün katları olacak. Böyle 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Bu kadar modelimizi göstermek için yetiyor. 2 tane de fazladan kenar ilmek için zincir çekiyorum 2.
Şimdi bir zincir ve tüm ilmeklere batarak sık iğne yapacağız. Bütün zincirlerden sıra sonuna kadar sık iğnelerle devam edelim. Ben bu sırayı bitireyim. Kamera arkasında döneceğim. Evet arkadaşlar, zincirlerimi çektim ve bir sıra sık iğne yaptım. Şimdi sıra sonuna geldim. Buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çekiyorum ve dönüyorum. 6 zincir çektim. Döndüm. Tığıma 2 kere doluyorum. 2 kere doladıktan sonra bakın ilk yuvamıza batarak bir trabzan yapıyorum ama kapatmıyorum. Bir daha doluyorum. İkinci yuvamıza, yani sıradaki yuvamıza bir trabzan yapıyorum. Yine kapatmıyorum. Bir daha doluyorum. Sıradaki yuvamıza bir trabzan, yine kapatmıyorum. Bir daha doluyorum. Bu sıramıza bir trabzan daha yapıyorum. Bakın arkadaşlar, 4 tane kapanmamış trabzanımız oldu. Burada da bir tane tığımıza doladığımız ipimiz var. Bu ip bu trabzanların toplamında başında bir trabzan daha yapmak içindir. Şimdi bu 4 taneyi alıyorum. Tığımda 3 tane ilmeğim kaldı ve bu trabzanımı da yapıp iki seferde kapatıyorum. Bakın böyle. Şimdi ipimi tığıma sarıyorum. Buraya bir dörtlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Ve bunları kapatıyorum. Kapattım. Bir zincir. Bakın böyle. Bir doladım, iki doladım. Bakın sıradaki yuvaya bir trabzan yaptım, kapatmadım. Bir doladım. Sıradaki yuvaya bir trabzan yaptım, kapatmadım. Doladım. Sıradaki yuvaya bir trabzan yaptım, kapatmadım. Bir doladım. Sıradaki yuvaya bir trabzan yaptım, yine kapatmadım. Bakın 4 kapanmamış trabzanımız oldu. Bir tane de burada tığımıza doladığımız ipimiz var. Bu 4 taneyi topladım. Bakın 3 ilmek kaldı. Buraya da 2 seferde bir trabzan yapıyorum.
Tığıma ipimi doluyorum. Buradan dörtlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 ve 4. Hepsini beraber topluyorum ve kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın arkadaşlar böyle. Bir daha göstereyim, sonra bu sırayı sonuna kadar öreyim. 1, 2 sefer doladım. Sıradaki yuvadan bir trabzan yaptım, kapatmadım. Bir doladım. Sıradaki yuvadan bir trabzan yaptım, yine kapatmadım. Bir doladım. Sıradaki yuvadan bir trabzan yaptım. Yine kapatmadım. Bir doladım. Sıradaki yuvadan bir trabzan daha yaptım. Yani 4 trabzan yaptım. Bunların dördünü beraber topluyorum. Sonra iki seferde kapattığım bir trabzanım oluyor. İpimi sarıyorum. Buraya 1, 2, 3 ve 4. 4 seferde doladığım bir fıstığım oldu. Hepsini topladım, kapattım. Bir ilmek, bir zincir. Bu sıra sonuna kadar örelim. Sıra sonunda görüşelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuna geldim. Fıstığımı yaptım, kapattım. Bir zincir çektim. 1, 2, 3 kere doluyorum. Son kenar ilmeğimi batarak 1, 2, 3 kere de kalktım ve kapattım. Bakın iki sırada bitti. İki sırada örneğimiz bitti. Şimdi ikinci sıraya, yani ikinci örneğimizi yapmaya geçeceğim. Şimdi buraya bir zincir, tüm zincirlerden yine sık iğneler yapacağım. Bakın burada dikkatli olmamız lazım. Yani arada ilmek kaybetmemek için. Arkadaşlar bu arada bakın, bu aralardan böyle ortadan batıp bir sık iğne. Sonra da bütün ilmeklerden, yani bütün zincirlerden geçerek, bakın buradakilerin hepsinden geçerek bu sırayı da sonuna kadar, bakın ortaya geldim, ortadan bir sık iğne yaptım ve yine tüm ilmekler, bütün tüm yuvalardan ya bu zincirlerin etrafından sık iğneler yapacağım.
Aradan sonra yine buralardan bakın bu kenardaki ilmeklerden batarak sık iğneler yapacağız. Bu aralarda da ortadan batarak devam edeceğiz. Bu sırayı da böyle sıkı iğne ile sıra sonuna kadar örelim. Evet hanımlar, bu sırayı da böyle bitirdik sık iğnelerle. Şimdi buradan 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çektim ve modelimi çeviriyorum. Yine 1, 2 sefer doluyorum. İlk yuvadan, bak zincirim çektiğim ilk yuvadan batarak bir trabzan yapıyorum ama kapatmıyorum. İkinci trabzanım, üçüncü trabzanım ve dördüncü trabzanım. Bu dördünü beraber alıyorum ve iki seferde kapatıyorum. Tığıma doluyorum. Buraya bir dörtlü fıstık yapıyorum. 2, 3 ve 4. Hepsini topluyorum, kapatıyorum, bir zincir. Yine iki kere doluyorum. İki kere doladım. Bakın sıradaki yuvaya trabzan yaptım. Kapatmadım. Sıradaki yuvaya bir sıra trabzan daha. Sıradaki yuvaya bir trabzan daha. Sıradaki yuvaya bir trabzan daha. 4 tane trabzanım oldu. 4'ünü kapattım. Buradaki yani tığıma doladığım iple bir trabzan daha yapıyorum. Tepesine pardon 2, 3 ve 4 kapattım ve bir zincir. Bu sırayı da böyle sıra sonuna kadar devam ettirelim. Bakın arkadaşlar, ben bir daha göstereyim. Bakın 1, 2 doladım. Sıradaki yuvadan bir trabzan kapatmadım. 2 trabzan doluyorum. 3 trabzan doluyorum. 4. trabzanım.
4 tane trabzanım oldu. Bu dördünü beraber alıp buraya iki seferde kapattığım bir trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Buraya da bir fıstık yapıyorum. 4. Hepsini topluyorum, kapatıyorum, bir zincir. Bakın arkadaşlar, bu modelimiz böyle devam ediyor. İki sırada bitiyor. Bir sıra sık iğne, bir sırada model kuruluyor. Burada da zaten büyük yaptığım modelde de görüyorsunuz. İki tarafından da aynı. Çok böyle kolay, örmesi de çok kolay. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Ben iki renkle yaptım. Bakın arkadaşlar, iki renkle de yapabilirsiniz. Böyle iki sırada biten model olduğu için bir sıra, sonra ikinci sıra, sonra başka renkle. Ya rengarenk de yapabilirsiniz. Bir renkle de yapabilirsiniz. Sizin zevkinize bağlı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmak ücretsiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı like etmeyi, yine de bildirimleri açmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.